Rönesans hareketleri Avrupa'da özgür düşüncenin yayılmasına ve bilimsel çalışmalara yol açmıştır. İncil'in Latinceden diğer Avrupa dillerine tercüme edilmesinin sonucunda halkın kiliseye olan güveni sarsılmıştır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz. Halkın kiliseye olan güveninin sarsılması, din adamlarının halk üzerindeki etkinliğinin azalmasına, skolastik düşüncenin zayıflamasına ve dolayısıyla da halkın değer yargılarının değişmesine neden olmuştur. Özgür düşüncenin yayılması ve bilimsel araştırmaların yapılması bilimsel gelişmelere ortam hazırlamıştır. Bütün bunlara karşın bu süreç feodal yönetimleri yaygınlaştırmamıştır. Aksine Rönesans hareketlerinden bir süre önce merkezi krallar feodal yönetimleri ortadan kaldırmışlardır. Doğru cevap A seçeneği.